Sen rahatça otur, tamam mı?
Ben şu anda gayet iyiyim.
Teklifim seni şaşırtmış olmalı.
Ne teklifi?
Seni arabama oturtup annenin evine bıraktığım için. Ne oldu?
Hiç, sadece düşünüyordum. Rabia abla seninle böyle gelmeme kızabilir de ondan.
Neden kızgınsın ki? Yaptığım şeylerden hoşlanıp hoşlanmayacağı konusunda ona o kadar izin vermedim. Evet, Fasih öğrenirse buna çok kızabilir biliyorum.
Hiç sanmıyorum. Umrumda da değil.
Sen benim Rabia'ya katı davrandığımı düşünüyorsundur.
Hayır. Bu senin kişisel meselen. Neden böyle bir şey söyleyeyim ki?
Eman, biliyor musun? Hayat bana çok şey verdi. Ama bana Rabia gibi bir eş vererek her şeyi elimden aldı. Bütün hayallerimi. Bir şair demiş ki senin kaderinde olan gerçekleşecek. Benim hayallerim. Benim hayallerim. Hayallerim.
Görünüşe göre hayattan çok umutsuzsun.
Sana göre umutsuz olmamalıyım.
Ne diyebilirim ki?
Hayallerimin ne olduğunu sormayacak mısın? Eman, ben en azından başından beri mutlu, hayattan zevk alan bir kız istiyordum. O gülerse kahkahası etrafta yayılsın. O konuşursa kalp sessizce onu dinlemeye devam etsin. Hazırlandığında kalp istemeden de olsa sen nereden geldin? Bu dünyadan değilsin gibi der. Benimle yürüdüğünde sanki tüm dünya ayaklarımın altındaymış gibi hissederim. Ama
Ama
senin bu aman çok önemli. Rabia'yı görmedin mi?
seni ilk gördüğümde Rabia ablayı çok kıskandım. Çünkü sana uymuyordu, çok uyumsuz. Bence senin yanında daha eğlenceli, güzel bir kız olmalı. Yanına yakışır, gösterişli biri olmalı diye düşündüm.
Senin gibi.
Ben mi?
Hemen seni ilk kez nişan günü gördüğümde kötü şansıma çok kızdım. Kendime o kadar çok acımıştım ki.
Daniyal abi, sen neler söylüyorsun?
Bu arada hayat ikimize de çok büyük bir kart dağıttı. Fasih seninle iyi görünmüyor. Benimle de Rabia. Bu arada iki kardeş de çok şanslı.
Birkaç gün öncesine kadar ben de kendimi çok şanslı zannediyordum. Ama annen bana yalan söyleyerek her şeyimi elimden aldı.
Annem adına çok özür dilerim. Annemin kalbinde kardeş sevgisi hiç bitmez. Bu konuda da kimsenin kalbiyle oynamaktan geri durmuyor. Akşam gelip seni alayım mı?
Aa, hayır, gerek yok. Ben kendim gelirim. Aa, selamun aleyküm anne.
Aleykümselam kızım. Sabahın köründe gelmişsin.
Neden bu saatte evine gelemezmişim?
Neden gelmeyesin? Burası senin evin. Ama seni böyle aniden karşımda görünce şaşırdım kızım.
Abla sabahın köründe niye geldin?
Sen de mi böyle düşünüyorsun? Kiminle karşılaşsam aynı şeyi söylüyor.
Niye gidiyorsun? Ben de şaşırdım.
Git başımdan, ne kadar ucuz parfüm kullanıyorsun.
Ay şimdi elimde ne varsa onu kullanıyorum değil mi? Şimdi senin pahalı ve ithal parfümün bende yok.
Hafsa, sana söylemiştim. Evden dışarı çıkarken parfüm sürme sen de. Kızların böyle parfüm sıkıp evden dışarı çıkmaları doğru değil, bilmiyor musun?
Anne, güneş ışığında kalmak koku yapıyor. Sen sadece...
Söylediklerimi asla dinlemeyeceksin.
Seni Fasih abi mi bıraktı?
Aa, beni Daniyal abi bıraktı.
Ne? Daniyal mi?
Of anne, o benim kayınbiraderim ve biz geniş bir aileyiz. Herhangi bir sakıncası yok tabii.
Şoför de seninle miydi?
Hayır, Salim'i bırakmaya gitti. Daniyal abinin bir iş için yakın bir yere gitmesi gerekiyordu da ondan.
Oh İman, çocukluğun ne zaman geçecek senin? Daniel'le çok hassas bir ilişkiniz var kızım. Onunla bu şekilde yalnız gelmen kesinlikle doğru değil.
Anne ne kadar tutucusun sen. Neden bu küçük şeyleri uygun ya da değil diye, günah sevap diye bakıyorsun ki?
Tamam. Bana istediğin kadar muhafazakar diyebilirsin. Bunların hepsi dinimiz İslam'ın koyduğu kısıtlamalar ve buna göre hareket etmelisin.
O benim kayınbiraderim.
Bu yüzden söylüyorum. O senin için geniş bir aile.
<laughs> Geniş bir ailede yaşayabilirim ama arabada gelmek günah oluyor nedense.
Abla bıraksana, kalıyorum de. Kalıyorsan ben 2 saate üniversiteden döneceğim.
Evet, buradayım.
<laughs> Tamam o zaman görüşürüz. Görüşürüz anne, görüşürüz.
Ben odaya gidiyorum.
Hemen ben en başından beri neşeli, mutlu, hayattan zevk alan bir kız istedim hep. O gülerse kahkahası etrafa yayılır. O konuşursa kalp sessizce onu dinler. Hazırlandığında kalp istemeden de olsa sen nereden geldin, bu dünyadan değilsin gibi der. Benimle yürüdüğünde sanki tüm dünya benim ayaklarımın altındaymış gibi hissederim.
Daniyal abi, sen neler söylüyorsun?
Bu arada hayat ikimize de çok kötü kartlar dağıttı. Fasih seninle iyi görünmüyor. Benimle de Rabia.
Teşekkürler Başarat.
Merhaba.
Merhaba. Ulaştın mı?
Evet tabii ki. Daniyal abinin beni başka bir yere götüreceğini mi sandın?
Allah korusun İman. Ne gereksiz şeyler söylüyorsun? Neden böyle düşüneyim ki?
O zaman başka ne? Biraz sabırlı olmalıydın. Sabırlı olamadın. Hemen beni aradın.
Ne oldu? Sen benim karımsın. Seni arayamaz mıyım?
Bir süreliğine annemin evine geldim. Onunla huzur içinde konuşmama izin ver.
Tamam. Onunla konuş. Akşam gelip seni alacağım. Tamam mı?
Hayır, ben kendim gelirim ya da anneme söylerim. O beni bırakır.
Hayır. Kimsenin bırakmasına gerek yok. Ben kendim gelip seni alırım.
Tamam, görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.